Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün çizgi filmlerin bilinmeyen gizemlerine bakacağız. Evet, biliyorsunuz ki hepimiz çizgi film izliyoruz ama bu çizgi filmlerin bilinmeyen gizemleri de var. Bugün o videoyla karşınızdayım. Video başlamadan hemen aşağı taraftan videomuza bir like atmayı ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bak şu anda izleyen sen, sana söylüyorum. Hemen aşağı taraftan videomuza bir like atmayı ve hemen kırmızı abone ol butonuna basıp kanalımıza abone olup ailemize katılmayı unutmayın. O zaman videomuza başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu videoyu Biyom kanalından izliyoruz. Biyom kanalı çok güzel videolar yapıyor. Onların kanalına açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Onlara da abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videolarımız başladı.
Hayatta eminim herkes bir kez olsun çizgi film izlemiştir.
Evet, hayatımızda mutlaka çizgi film herkes izlemiştir.
Fakat bu severek izlediğimiz çizgi filmlerin arkasında yatan pek çok ilginç gizem var.
İzleyenler yoruma izliyorum yazsın arkadaşlar. Ben hala çizgi film izliyorum bu arada.
Peki siz bunları biliyor muydunuz? Evet, bugün de sizlerle çizgi filmlerin ilginç gizemlerini inceleyeceğiz.
Bakalım hangi çizgi filmlerin gizemleri varmış, çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet.
1 numara Regular Show.
1 numara Regular Show, sürekli dizi, benim hayatımda en sevdiğim çizgi film arkadaşlar.
Bu çizgi filmi eminim herkes biliyordur. Türkçesi sürekli dizi olarak da geçen Regular Show herkes tarafından seviliyor ve zevkle izleniyor. Fakat birazdan duyacaklarınızdan sonra çizgi film yapımcılarına biraz kızabilirsiniz.
Ben de her gün izlerdim ya.
Çünkü bu çizgi film ülkemizde epey bir dalga geçmiş. Eğer ilkine gelecek olursak bir bölümde Mordecai ve Rigby coğrafya bilgilerini kanıtlamak için bir yarışmaya girerler.
Aa, bizim ülkemizde dalga geçmiş arkadaşlar Regular Show. Nasıl öyle bir şey yapmış? Bir dakika.
Evet, diğer ülkeler hakkında çok şey biliyoruz.
Gösterelim ona. Gösterelim mi?
Gösterelim ona.
Her ikisi de ülkelerin önemli özelliklerini bir şarkı eşliğinde söylemeye başlar.
Aa, bizim ülkemizde nasıl dalga geçmiş acaba?
Fakat birçok ülkenin önemli özelliklerini söylerlerken iş Türkiye'ye gelince sadece Türkiye deyip geçerler. Yani bir nevi geçiştirirler. Yani Türkiye ile ilgili hiçbir özelliği söylemezler.
Aa, nasıl yapmış böyle bir şey?
Oo,
Evet, gördüğünüz gibi ülkemize biraz alay edilmiş.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün ülkeleri övmüşler ama Türkiye'yi övmemişler.
Bazı insanlar ne alakası var, bunda bir şey yok bile diyebilir.
Regular Show şu an çok sinirlendim.
Fakat bunları demeden önce bir de ikinci gizeme bakalım derim. Çünkü ikinci gizemde Türkiye ile alay edildiği apaçık ortada.
İkinci gizem.
Sürekli dizinin 7.
Türkiye ile alay etmişler.
sezonunda Thomas'ın havai fişek attığını görebiliyoruz. Buraya kadar her şey normal. Fakat sonrasında Rigby Thomas'a havai fişekleri nasıl öğrendiğini söylüyor. Thomas ise cevap olarak aynen şöyle söylüyor. Türkiye'deki ninjalarla savaşırken veya kaçarken öğreniyorsun dostum.
I learned that in Turkey.
Aa!
How? You get creative when you're being chased by a team of ninja assassins.
Buradaki ninjalardan kastettikleri şey kapalı kadınlar, yani tesettürlü kadınlar.
Oo arkadaşlar. Aa!
Yani ülkemizdeki kapalı kadınlarla dalga geçmek için söylenmiş. Elbette ki dublajda bu kısım Türklerin hoşuna gitmediği için Türk yapımcılar tarafından değiştirilip sansürlenmiş.
Regular Show'u bundan sonra izlemiyoruz arkadaşlar. Çünkü Regular Show bizim ülkemizde dalga geçmiş. Biz de o yüzden Regular Show'u izlemiyoruz.
Hatta sözcükler tamamen değiştirilmiş bir şekilde çizgi film yayınlanmış.
Bitti, bundan sonra Regular Show falan yok arkadaşlar. Bir daha Regular Show falan izlemiyoruz.
Hadi gelin şimdi ona bakalım.
Gördüğünüz gibi bizim ülkemizde dalga geçmiş.
Learned that in Turkey. How? You get creative when you're being chased by a team of ninja assassins.
Bakın bizim ülkemizde nasıl dalga geçmiş arkadaşlar.
Bunu yurt dışında öğrendim.
Nasıl?
Peşine ninjalar düşünce insanın hayal gücü güçleniyor.
Ya bir daha Regular Show izlemiyoruz.
2 numara Esrarengiz Kasaba.
Aslında bu çizgi filmde çok garip bir gizeme sahip ve bu gizem sadece çizgi filmin introsunda gözüküyor.
Evet, 2 numara Esrarengiz Kasaba.
Eğer bu introya detaylı bir şekilde bakarsanız tam burada dev bir ayak izi olduğunu görebilirsiniz.
Arkadaşlar çok izlemedim ben Esrarengiz Kasaba'yı ama çok izleyenler var.
Bu ayak izinin sahibi ise bir koca ayak.
Bakalım gizemleri neymiş?
Eğer bunu ilk defa duyuyorsanız size koca ayaktan hızlıca bahsedeyim. İnsanlar zamanında sıradan bir ormanda kocaman ayak izleri buldu ve ayak izleri o kadar büyüktü ki insan olmadığına kanaat getirdiler ve araştırma yapmaya karar verdiler.
Oo, dev bir ayak izi var. Koca ayak kim ya?
Ve sonrasında bazı insanlar bu olayı araştırırken ormanda ölü olarak bulundu ve bazı insanlar da ormanda kocaman bir dev bir yaratık gördüğünü iddia etti ve zamanla bu kadar büyük ayaklara sahip olan yaratığa da koca ayak adını verdiler.
Oha arkadaşlar şu ayak izlerine bakın.
Esrarengiz Kasaba'nın yapımcıları ise eminim bu hikayeyi biliyordur.
Ne?
Hatta biliyor olmalılar ki çizgi filme de koca ayağı eklemişler.
Kesin var ya bu dev yaratığın ayağı arkadaşlar. Dev yaratık böyle basmış toprağa ve kocaman bir ayağı olmuş.
Ayrıca çizgi filmin başka bir sahnesinde koca ayak çok net şekilde görünüyor. Tabi koca ayak çok hızlı olduğu için izleyenlerin bunu görmemiş olması oldukça da normal.
Evet bakın çizgi filme de koca ayağı eklemişler.
Yine başka bir sahnede koca ayağın sadece elini görüyoruz. Aynı zamanda kocaman elleriyle bir arabayı da parçaladığını görebilirsiniz.
Aa bakın görüyor musunuz?
Yüzünü göremesek bile kocaman ellerinden kim olduğunu ayırt edebiliyoruz.
Oradan bir koca ayak canavar geçiyor arkadaşlar.
Bu kesinlikle bir koca ayak.
Bakın ellerini görüyor musunuz? Elleri kocaman böyle.
3 numara Sünger Bob.
Evet yüzünü göremiyoruz.
Sünger Bob'u sanırsam bilmeyen yoktur. Hayatında herkes bir kez olsun eminim bu eğlenceli çizgi filmi izlemiştir.
Arkadaşlar goril gibi bir şey bence bu koca ayak. Kocaman böyle ayağı var çünkü.
Fakat bu çizgi filmde de bilmediğiniz gizemler var.
Sünger Bob.
Mesela Sünger Bob'un yaratıcısı olan Stephen Hillenburg, Sünger Bob'u çizip bitirdikten sonra birçok kez kaldırmak istemiştir. Kulağa şaşırtıcı geliyor olabilir.
Arkadaşlar Sünger Bob izleyenler yoruma Sünger Bob'u izledim yazsın hemen şu anda.
Fakat bunun ilginç bir sebebi var.
Onlara kalp atacağım.
Çünkü yapımcı çocukların Sünger Bob'u peynire benzeteceğini düşündü ve bundan çok korkarak takıntı haline getirdi. Fakat Stephen'ın arkadaşları ise bunu asla yapmaması gerektiğini, karakterin gayet güzel olduğunu ve hatta peynirden çok süngere benzediğini söyledi.
Peynire benziyor.
Stephen Hillenburg de arkadaşlarına güvenerek tekrar çizmekten vazgeçti ve sonuç olarak Sünger Bob televizyonlarda aynı şu anki gördüğümüz şekilde yayınlandı ve sonrasında Sünger Bob çok sevilen çizgi film haline geldi.
Peynire benziyor arkadaşlar zaten. Sünger Bob.
Şimdi gelelim Sünger Bob'un son bölüm gizemine. Bu bölüm aslında çok sevilecek cinsten değil. Çünkü bu bölümde yengeç restoranda yangın çıkıyor ve bu yangından birçok kişi kurtuluyor. Fakat işin üzücü kısmı şu ki bazı insanlar bu yangından Sünger Bob ve Patrick'in kurtulamadığını söylüyor.
Evet şimdi Sünger Bob'un gizemine.
Yani yengeç restoranda ikisinin de öldüğünü söylüyor. Hatta işin başka bir ilginç tarafı ise az önce bahsettiğimiz Sünger Bob'un yapımcısı olan Stephen Hillenburg 2018 yılında evinde ölü olarak bulunmuştu.
Oo. Ne?
Bazı insanlar bu yapımcı öldükten sonra Sünger Bob çizgi film yapımcılarının da çizgi filmi bitirmek istedikleri için bu yüzden Sünger Bob ve Patrick'i öldürdüğünü söylüyorlar.
Oo, yanarak ölmüşler. Aa.
Peki bu söylentiler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. 4 numara Gumball.
Arkadaşlar Sünger
Şimdi sıramızda ise çok sevilen çizgi film olan Gumball var.
Bob ve Patrick yanarak bir restoranın içinde ölmüş.
Şu an sevilen ünlü bir çizgi film olabilir ama Çizgi film yapımcıları için bu hiç de kolay olmamış.
Evet, Gumball. Bakalım Gumball'ın gizemleri ne?
Çünkü yapımcılar Gumball'ı bu kadar ünlü etmekte epey bir zorlanmışlar. Örneğin karakterlerin ilk çizimleri şu an gördüğümüz orijinal hallerinden biraz farklıymış.
Evet, Gumball'ın ailesi bu da arkadaşlar.
Çünkü çizgi film yapımcıları Gumball'ı ilk çizerken oldukça farklı şekillerde çizmişler. Örneğin bu şekilde ve hatta dik bir şekilde.
Baksanıza Gumball'ın diğer halleri arkadaşlar.
Yani Gumball şu anki gördüğümüz haline gelene kadar birçok kez değişime uğramış.
Bir sürü Gumball var şu anda.
Örneğin Gumball ilk yayınlandığı pilot bölümünde bir köpekmiş.
Bu da Gumball, bu da Gumball.
Hatta daha sonra Gumball'ı siyah bir kedi yapmışlar ama bunu da beğenmemişler.
Ama bu çok korkunç.
Sonrasında ise rengini değiştirerek mavi yapmışlar ve anlaşılan yapımcılar bunu sevmişler.
Aa, arkadaşlar Gumball böyleymiş.
Çünkü bir daha Gumball'ı hiç değiştirmediler ve şu an gördüğümüz şekilde kaldı. Şimdi ise diğer ilginç bir gizeme geçelim. Eğer Gumball'ı anlamak istiyorsanız önce yaratıcısını anlamamız gerekiyor.
Bence en güzel renk mavi arkadaşlar.
Yani Ben Bucklet denilen bu adamı.
Gördüğünüz gibi Gumball'a en çok mavi renk yakışmış.
Çünkü bu adam çizgi filmin yapımcısı. Yani Gumball'ı çizen ve senaryosunu yazan karakter. Hatta çizgi filmde yaşadığı her şeyi yapımcı da çocukluğunda yaşamış.
Aa, Gumball'ı yapan kişi buymuş.
Hatta ismi Ben olan bu abimiz çocukken biraz aptal olduğunu da söylüyor. Yani Gumball bu yapımcının çocukluğunu temsil ediyor. Şimdi ise Darwin gizemine geçelim. Darwin karakterini çizgi filmden biliyorsunuzdur. Aslında bu karakter çizgi filmde olmayacaktı. Evet, yanlış duymadınız. Asla böyle bir karakter çizgi filmde asla ve asla olmayacaktı.
Aa, arkadaşlar Gumball onun çocukluğunu temsil ediyormuş.
Çünkü yapımcılar Darwin karakterini başka çizgi filmlerde kullanacaklardı.
Darwin.
Ama Gumball yapımcısı olan Ben Buckley Darwin'i çok beğendiği için kendi çizgi filmine eklemek istedi. Tabi sonrasında çocuklar tarafından epey bir sevilen Darwin karakteri Gumball'da her zaman yerini aldı. 5 numara Adventure Time. Gayet eğlenceli olan bu çizgi filmi eminim biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar en iyisi Gumball ve Darwin bence.
Fakat bu çizgi filmin çok üzücü bir hikayesi olduğu söyleniyor.
Evet, 5 numara Adventure Time.
Tabi bu sadece bir teori. Aslında bu teoriye göre Finn aslında çok uzun zamandır komada ve Jack ile yaşadığı tüm maceralar komada kurduğu hayaller.
Arkadaşlar bunu da çok izliyordum. Çok izlediğim çizgi filmlerden biriydi bu da. Adventure Time.
Aslında bu doğru olabilir. Çünkü araştırdığımızda Adventure Time'ın bir bölümü bulunuyor. Bölümün adı ise Adventure Time Distant Lands Together Again.
Aa,
Aslında bu bölüm Jack'in ölümünü konu alıyor.
hayal kuruyormuş aslında.
Hatta bölüm başlarken ilk sahnelerde Finn'in Jack'in mezar taşının önünde dururken görebilirsiniz ve çok yaşlanmış bir şekilde durduğunu da unutmayalım. Daha sonra Finn Jack'i kurtarmak için ölüler dünyasına giriyor ve onu kurtarmaya çalışıyor.
Hayır. Jack bu bölümde ölüyor mu? Aa, mezar taşı bile var.
Hallucination, I really thought I was young again and that Jake was still alive.
Eğer bu bölümü izlerseniz bazı sahnelerde Jack'in 50 senedir ölü olduğunu ve Finn'in çok yalnızlık çektiği konuşmaları görebilirsiniz.
Olamaz arkadaşlar.
Bunları gördükten sonra anlıyoruz ki aslında Jack'in komada olma teorisi doğru olabilir. Çünkü düşündüğümüz zaman çizgi film yapımcıları bu bölümde 50 senedir ölü olan Jack'in aslında 50 senedir komada olduğunu bize söylüyor olabilir mi?
Aslında Jack ölmüş arkadaşlar.
Aynı zamanda Finn'in de Jack'i hayal dünyasında yarattığı hayal arkadaşı olduğunu da söylemeye çalışıyor olabilirler.
Jack normalde ölüymüş arkadaşlar. Rüya görüyormuş aslında.
En azından benim
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün çizgi filmlerin gizemlerine baktık. 5 tane çizgi filmin gizemlerinin hepsini size izlettim. Bence arkadaşlar çok gizemli şeyler de vardı. Siz hangi çizgi filmi şu anda izliyorsunuz ve en çok sevdiğiniz çizgi filminin ismini de yorumlara yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada bu videoyu Biyom kanalından izledik. Biyom kanalına hemen abone olmayı unutmayın. Çok çok güzel videolar yapıyorlar gördüğünüz gibi. Onlara da mutlaka abone olun, destek olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.